Herkese merhaba, yeni bir yayınla karşınızdayım. Bugünkü videoda Türk-Amerikan ilişkilerinin nereye evrileceğini, özellikle de Salı günü Amerikan Senatosu'ndan çıkan partiler üstü mektubun ne anlama geldiğini, Erdoğan'la Biden rejimi arasında yaşanabilecek potansiyel gelişmeleri ve özellikle de Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın son birkaç gün içerisinde yaptığı açıklamaların Washington'da nasıl algılandığını analiz edeceğiz. Bir analiz programıyla karşınızdayım. Önce son dakika gelişmesinden, bugünün sıcak gelişmesinden başlayalım. Amerikan Senatosu'ndan 54 senatör ortak bir mektuba imza attı ve Başkan Biden'a hitaben yazılan bu mektupta 54 senatör, hem cumhuriyetçiler hem demokratlar ortak bir mektuba imza atıp Joe Biden'ı harekete geçmeye çağırdılar. Hani kaygı bildirmenin ötesinde bir mektup, diplomatik ifadeleri önemli bu tip mektuplarda ve söylenen şey şu: Türkiye çok hızlı bir şekilde otoriterleşti, Türkiye demokrasiden uzaklaşıyor. Erdoğan rejimi insan hakları ihlalleri konusunda çok kötü bir sicile sahip, gazetecileri hapsediyor, muhalefeti marjinalleştiriyor, özgürlük taleplerini terörize ediyor ve özellikle de masum insanların, yani politik tutukluluk ifadesi orada dikkat çekici, politik gerekçelerle tutuklanan insanların da serbest kalması için açık bir çağrı var. Mektup önemli, şöyle ki önemli, yani bu yeni kongre, öncelikle onu söyleyelim. Yani seçimden yeni çıkmış yeni bir kongre var. Senato'da da ilk defa, yani daha önceki bir önceki dönemde biliyorsunuz Cumhuriyetçilerin ağırlığı vardı. Şimdi demokratların ağırlığı var ve bu tablo içerisinde yeni senatodan da yeni bir mektup, yeni yönetime yeni bir çağrı geldi ve bu çağrı hayli önemli bir çağrı. Nedeni de şu: bir kere partiler üstü, yani hem demokratların hem cumhuriyetçilerin ortak imzaladığı bir mektuptan bahsediyoruz. Hele hele, yani şöyle söyleyelim, bugün salı günü itibariyle Amerika'da Donald Trump'ın senatoda yargılanması başladı. Yani Amerikan politikası hayli gergin. Cumhuriyetçilerle demokratlar arasında sıkıntı var. Tartışmalar hayli sert geçiyor ama bütün bu sıkıntılara rağmen hem cumhuriyetçiler hem demokratlar ortak bir metne imza attılar. Hani Türkiye'de özellikle anlaşılması gereken konulardan bir tanesi şu. Yani Amerikan Kongresi'nde, Senato'da Türkiye ile ilgili bir mutabakat var ve uzmanların yorumu şu: eğer salı günü Başkan Trump'ın azil oturumları olmamış olsaydı ve biraz daha zaman olmuş olsaydı bu mektubu belki 80 belki 90 üzerinde senatör imzalayacaktı. Hatırlatalım, bu 435 üyeli Temsilciler Meclisi değil. Bu 100 üyeli Amerika'nın 50 eyaletinden temsil edilen senatörlerden oluşan ve çok güçlü bir yapıdan bahsediyoruz. 100 üyeli senatodan 54 üyesi, hem cumhuriyetçileri hem demokratları Türkiye ile ilgili bir çağrıya imza attı. İmza atan isimler önemli isimler, partinin güçlü isimleri. Ve mektupta dediğim gibi insan hakları ihlalleri var, politik tutuklular var. Türkiye'ye yapılması gereken çağrılarla ilgili Joe Biden'dan harekete geçmesi isteniyor.
S-400'ler de var, Kürt meselesi de var. Yani mektup hayli kapsamlı ve Türk-Amerikan ilişkileri içerisinde problem olan alanları içeriyor. Özellikle insan hakları ihlalleri vurgusu çok dikkat çekici. Özellikle gazetecilerin tutuklanması, muhalefetin marjine edilmesi, özgürlük taleplerinin terörize edilmesi konuları dikkat çekici. Ve bu noktada Joe Biden'ın harekete geçmesi talebi var. Bu önemli. Yani burada sadece senatörler çağrı yapmıyor. Senatörler aynı zamanda harekete geçilmesi yönünde çok güçlü bir mesaj veriyorlar. Peki bu mektup ne anlama geliyor ve bu mektup bundan sonra Türk-Amerikan ilişkilerine nasıl yansır? Şimdi daha önce benzeri mektupları ben 6,5 yıldır Amerika'dayım, gördüm. Yani daha şöyle bu çapta 50'den fazla senatörün imzaladığı çok fazla mektup olmadı. Ama bu mektup önemli çünkü yeni bir yönetim var ve bir önceki yönetimden farkı Beyaz Saray'la Amerikan Senatosu arasında bir görüş ayrılığı vardı geçen seçimde. Ya Beyaz Saray başka bir dünyadaydı. Daha doğrusu şöyle, Erdoğan Amerika'da Trump'la iş yapıyordu ve Trump tek başına bir güç. Onun dışındaki bütün Amerikan kurumları ayrı bir dünyadaydı. Yani Senato ayrı bir yerde, Dışişleri ayrı bir yerde ve Trump Erdoğan adına adeta bir baraj kurmuştu Washington'da. Erdoğan bütün işlerini Trump'la görüyordu. Senato ile ilgilenmiyordu. Senato ile herhangi bir lobi yapmıyordu. Senato'da herhangi bir şekilde çalışma yapmıyordu. Kongrede herhangi bir faaliyeti yoktu. Lobi şirketlerine korkunç para harcasanız bile zaten yapacak bir faaliyetiniz yok. Çünkü ortada satacak bir hikayeniz yoktu. Yani neyin lobisini yapacaksınız senatoda? O da işin ayrı bir boyutu. Ama şimdi yeni bir yönetim var. Ve ilk defa 4 yıldan sonra ilk defa Senato'yla, Temsilciler Meclisi'yle Beyaz Saray aynı çizgide buluşuyor. Bu şu demek, bu mektupların lafta kalmayacağı, bunun icraata döküleceği anlamına geliyor. Şimdi Senato yeni başkana hem bir hayırlı olsun ama aynı zamanda sizden şunları bekliyoruz demiş oldu bu mektubuyla. Beklenenler işte insan hakları ihlalleriyle, tutuklu insanlarla, gazetecilerle, siyasilerle ve benzeri konularda adım atılması isteniyor. Yarın bir gün Senato dönecek, başkana diyecek ya başkan biz sana bunlar konuda talep ettik, bak bu kadar insan imzaladı, ne yaptın soracaklar. Ve aynı şekilde Biden Senato'ya çok ciddi anlamda ihtiyacı var. Çünkü 50'ye 50 şu anda Senato'da durum. Kamala Harris'le 51'e 49 gibi bir tablo söz konusu. Yani bıçak sırtı bir tablo var ve Biden'ın birçok projesi için de Senato'dan güçlü destek almak zorunda. Dolayısıyla Senato'yla da iyi geçinmek istiyor Biden. Hani Trump gibi meclise, Senato'yla kavga etmek gibi bir durumu yok Biden'ın da. Dolayısıyla bu mektubun da Biden tarafından boş çevrilmeyeceğini söylemek mümkün. Şimdi işin bir boyutu. Hani Türkiye'de iyi anlaşılması gereken konunun tekrar altını çizeyim. Beyaz Saray'la Senato, Temsilciler Meclisi aynı çizgide.
Dolayısıyla bu mektup politikalara da yansıyacak. Beyaz Saray'dan yapılacak açıklamalara, Beyaz Saray'dan gelecek politikalara da yansıyacak bir mektup. Ve dolayısıyla bu konuda Amerikan politikasının, Amerikan siyasetçilerinin adım atmasını beklemek son derece mantıklı. Şimdi burada Erdoğan adına yeni değişen ne var? İşte az önce söylediğim gibi bir Trump yok. Artık Erdoğan'ın sırtını sıvazlayan, onun antidemokratik faaliyetlerine, gazetecileri hapsetmesine, siyasetçilerle ilgili tavırlarına, antidemokratik uygulamalarına sırtını sıvazlayacak bir Beyaz Saray yok artık. Kongrede de zaten negatif bir hava vardı bir önceki dönemde. Yine Temsilciler Meclisi'nde demokratların çoğunluğu fazlaydı. Senato'da Cumhuriyetçiler çoğunluktaydı ama şimdi tablo değişti. Hem Senato'da hem Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçilerin ağırlığı var. Ve Amerikan sisteminde sanılanın aksine en güçlü yapı kongredir. Hani Beyaz Saray'ın çok güçlü olduğu varsayılır. Doğrudur. Beyaz Saray güçlüdür ama parayı kontrol eden, yasa yapan yer kongre olduğu için çok güçlüdür kongre. Ve kongrenin Türkiye gibi bir konuda iki tarafın da hem Cumhuriyetçilerin hem Demokratların aynı çizgide buluşması bu Türkiye ile ilgili önümüzdeki dönemde Erdoğan'ın canını sıkacak bir takım önemli hamlelerin gelebileceğini gösteriyor. Hani bir beylik ve meşhur bir laf var ya, bir cisim yaklaşıyor. Yani o cisim bayağı büyük bir cisim ve bu mektup da onun bir sinyali. Yani bu şu demektir. Yarın bir gün Joe Biden Türkiye ile ilgili bir takım hamleler yaptı. Amerikan Dışişleri bir takım hamleler yaptı. Türkiye kulak asmadı, önemsemedi diyelim. Bunun sonunda olacak olan şey şu: Amerikan Senatosu'ndan, Temsilciler Meclisi'nden Amerikalı siyasiler harekete geçecekler. Bir takım yasalar yapacaklar. Mesela örneğini daha önce gördük. İşte insan hakkı ihlalleri konusunda Magnitsky yasası gibi yasalar var. İnsan hakkı ihlallerine karışan bürokratları, siyasileri cezalandıran, onlara bir takım yaptırımlar getiren yasalar var. CAATSA yaptırımları var. Onun dışında başka maddeler de var. Mesela bunlardan bir tanesi şöyle de olabilir. Erdoğan'ın şahsi mal varlığının araştırılması için bir yasa geçebilir ve yüksek bir oy oranıyla geçebilir. Çünkü daha önce bunun örneğini gördük. Yani Erdoğan konusunda Amerikan Senatosu'nda, Kongresi'nde, Temsilciler Meclisi'nde bir mütabakat var. Bugünkü mektupta zaten onun çok güçlü bir sembolü, delili. Yarın bir gün böyle bir tablo karşımıza çıkabilir. Başka şeyler de çıkabilir. Çünkü Amerika'nın gündeminde Erdoğan'la ilgili, Türkiye ile ilgili çok önemli maddeler var. S-400 var, Halkbank var, Zarrab var. Halihazırda o dosya açık ve Erdoğan'ın uykularını kaçıran bir konu bu. Ve özetle söyleyeyim, hani mektup bahsinde söyleyeyim. Bu çok önemli bir gelişme, Washington'daki havayı yansıtması açısından önemli bir aşama. Zaten Erdoğan'la Biden yönetimi arasında henüz köprüler kurulabilmiş değil. Bakın, seçim geçti, üzerinden aylar geçti, yemin töreni yapıldı. Joe Biden birçok lideri aradı, birçok siyasetçiyle görüştü. Dışişleri Bakanı Blinken bir sürü isimle görüştü, bir sürü Dışişleri Bakanı'yla görüştü.
Bir şey olmadı. Yani henüz Türkiye aranmadı. Sadece Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan İbrahim Kalın'la görüştü. O da görüşmede de hem Ankara'nın hem de Beyaz Saray'ın yaptığı açıklamalarda farklılıklar var. Satır aralarını okursanız aslında yıldızların çok barışmadığını da görebiliyorsunuz. Şimdi böyle bir tablo var ve böyle bir tabloda yani hani Ankara iyi bir başlangıç yapabilmek için çok yoğun çaba sarf ediyor. Joe Biden'a bir şekilde kanal açabilmek için Washington'a ekipler yolluyor. Burada lobi şirketleri üzerinden faaliyetler yapıyor ama henüz mesafe alabilmiş değil. Henüz Joe Biden aramadı. Antony Blinken aramadı. Çavuşoğlu'yla görüşmedi Antony Blinken. Ha bu şu demek değil. Yani illa evet aramayacak diye bir şey söz konusu değil. Tabii ki arayacak. Tabii ki iki ülke NATO ilişkisi çerçevesi içerisinde, müttefiklik ilişkisi içerisinde bir takım politikaları yürütecekler. Ama bu şunu gösteriyor. Trump döneminden çok farklı bir Washington var ve bu Washington hani Trump dönemindeki gibi hani Türkiye'yi idare edelim, biz üzerine çok gidersek Ruslara kaçarlar, Ruslara yakın dururlar gibi düşünmüyor. Hani Ankara'nın şöyle bir psikolojisi var Amerika ilişkilerinde. Ya Türkiye çok önemli bir ülke, bizi kaybedemezler, üzerimize gelirlerse biz Ruslara yanaşırız, alternatiflerimiz var falan gibi bir politika gidiyor Ankara. Hani şu realiteyi unutmamak lazım. Türkiye emlak değeri çok yüksek olan bir ev gibi. Hani üzerindeki arsa çok değerli, ev çok kötü, yıkılıyor, dökülüyor, her yerinden pis kokular geliyor ama emlak çok değerli. Lokasyonu çok önemli bir yerden bahsediyoruz. Dolayısıyla önemli bir ülke. Amerika'da bunun farkında ama bugüne kadar hep şu oldu. Erdoğan rejimi, Türkiye dedik işte biz çok önemli bir ülkeyiz. Stratejik önemimiz çok fazla. İşte Hulusi Akar'ın gazetecilere verdiği demeçte yine jeopolitikten bahsediyor. İşte İncirlik Üssü var, Kürecik Üssü var, Suriye, Orta Doğu vesaire. Biz çok önemliyiz. Amerika bizi karşına alamaz bizimle. Biz ne yaparsak yapalım bizimle geçinmek zorundalar falan diye düşünüyor. Trump döneminde bu işe yaradı. Gerçekten de Erdoğan bunu iyi kullandı. Ama Biden döneminde yarayacağını çok düşünmüyorum. Çünkü Biden'ın hem başkan adayıyken Foreign Affairs dergisinde yazdığı geniş makalede, hem başkan olduktan sonra yemin töreninde, hem başkanlığı devraldıktan sonra Dışişleri Bakanlığı'na yaptığı ziyarette yaptığı konuşmalara bakarsanız Biden'ın bir iddiası var. Biden'ın bir hedefi var. O da nedir? İnsan hakları ihlallerinin minimize edilmesi, popülist, yolsuz politikacılarla mücadele, politikalarla mücadele. Burada şunu unutmamak lazım. Amerika, daha ben bu videoyu çekerken Amerika'da Trump'ın senatoda yargılanması devam ediyordu. Yani Amerika popülist, otoriter, yolsuzluklara meyilli bir başkanın nelere yol açabileceğini bizzat yaşayarak gördü. Amerikan Kongresi basıldı, insanlar hayatını kaybetti. Yani dolayısıyla bu konuda olay sadece hani Trump idealist şeylerden bahsetmiyor Biden yönetimi. Bir kere varoluşsal bir sorun olarak görüyor Biden yönetimi. Dolayısıyla Erdoğan'la olan ilişkilerini, Erdoğan tarzı siyasiler ve Türkiye tarzı ülkelerle ilişkilerini bu çerçevede düzenleyecek.
Dolayısıyla Kongreden gelen mektup, Senato'dan gelen mektup zaten Biden'ın kafa yapısına, yol haritasına uygun bir mektup. Yani güçlerin birleşmesi söz konusu burada ve dolayısıyla Biden'dan bu yönde hamleler beklemek gerekiyor. Kaldı ki hep söylüyorum, önümüzdeki Mart'ta Halkbank davası başlayacak. Bu konu yine çok hararetlenecek Türkiye-Amerikan ilişkilerinde ve böyle bir dönemde Senato'dan çıkan bu mektup Biden'ın sırtını daha güçlendirmiş hale geldi. Yani Senato'nun da çok güçlü bir şekilde desteğini almış oldu ve bunun yansımasıyla yani artık Amerika Türkiye'den adım bekliyor. Şimdi Amerika tarafındaki hava bu. Peki Türkiye'de ne oluyor? Türkiye gözü kulağı telefonda, işte Joe Biden arasa, Antony Blinken arasa diye bekliyor Ankara. Henüz aramadı. İlla ki arayacak sonuçta. Yani ne kadar aramamazlık devam edecek, illa ki aranacak ama icraatlara nasıl yansıyacak? Şimdi Washington'un beklentisi şu. Washington diyor ki ya sözde değil, biz özde müttefiklik bekliyoruz. Bakın Antony Blinken'ın Senato onay miting toplantısında söylediği sözde müttefik lafı artık Amerika için tesadüfen boş boğazla söylenmiş bir laf değil. Amerika Türkiye tarafından icraat görmek istiyor. Artık müttefiklik ilişkisine uygun bir adım atılmasını bekliyor ve zamana oynanması konusunda bir tepki var. Yani Washington'da şöyle bir hava var. Erdoğan'ın demokratik açılımlar, söylemler, reform, yeni anayasa ve benzeri söylemlerle zamana oynadığını düşünüyor. Yani tamam, bizi bir şekilde oyalıyorlar. Hani biz bekliyoruz, aylardır bekliyoruz bir reform süreci, bir yeni anayasa söylemi daha yeni atıldı ortaya ama bir reform söylemi devam ediyordu. Ve Amerika tarafında şöyle bir anlayış var. Yani bu oyalama taktikleri, bunlar zaman kazanma taktikleri, biz bir sonuç almak istiyoruz. Mesela Amerika tarafı, Türk-Amerikan ilişkilerinde şöyle bir şey var, durum var şu anda. Ankara bir açıklama yapıyor, Washington yalanlıyor. Ankara bir açıklama yapıyor, Washington reddediyor. Bu artık tabiri caizse sonuna gelmiş bir olay. Biraz kabak tadı vermiş bir durum. Şöyle ki, yani Türkiye'nin evlere şenlik bir Dışişleri Bakanı var, Mevlüt Çavuşoğlu. Yani sürekli Amerika tarafından yalanlanıyor. Yani ben Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı oldu, Washington'a geldi. Daha 15 Temmuz falan olmamıştı. Temaslarını izlemek için o zaman daha gidebiliyorduk, izleyebiliyorduk törenleri, programları. İlk gün geldi, işte Obama ile Erdoğan cami açacak açıklaması falan yaptı. Beyaz Saray'a ne münasebet, öyle bir şey yok dedi. Yani daha ilk gün, ilk bakanlığının ilk Washington ziyaretinde daha uçaktan iner inmez yalanlanmak durumunda kalmış bir Dışişleri Bakanı. Sonrasında tonla yalanlandı. Yine aynı şekilde devam ediyor. İşte S-400'de de aynı şey söz konusu. Sürekli Türkiye, Amerika bir komisyon kuralım, o komisyonla bu işe bakalım diyor Ankara tarafı. Amerika diyor ki ya öyle bir şey yok. Yani biz resmi olarak bunu söyledik size, defaatle anlattık. Böyle bir komisyon kurulmayacak. Böyle bir şey söz konusu değil. Hani bunu tartışmaya açmıyoruz. S-400'ler NATO toprakları içerisinde olamaz konusunda Amerika son derece net. Türkiye sürekli zamana oynayan, sürekli bir şekilde işi bunu zamana yayalım, biraz zaman kazanalım modunda. Washington'un bu zaman kazanma hamlelerini de artık tabiri caizse karnının tok olduğunu söyleyebiliriz. Yani artık icraat görmek istiyor ve bunu da politikalara yansımasını bekliyor. Bu açıdan önemli. Şimdi şunu hatırlatayım. Bu Washington'da bu mektup hadisesi gelirken az önce söylediğim gibi yani Amerikan Kongresi'nin gücü çok fazla, yetkisi çok fazla. Yani adım atılmazsa bu konuda Biden'ın zaten yapacağını bekliyoruz ama hani Biden isteksiz davranırsa bile Biden'ı bile zorlayabilecek argümanlara sahip Amerikan Senatosu ve Erdoğan'ın gerçekten canını yakabilecek adımlar atması da bekleniyor. Washington'daki hava bu yönde. Peki Ankara'nın ne yaptığına gelelim diyelim. Ankara işte tabii dediğim gibi Erdoğan da Dışişleri Bakanı da telefon bekliyor. O telefon henüz gelmedi. Önümüzdeki günlerde gelecektir. Ama bir realite var. İşte Hulusi Akar bu dönemde çok yoğun bir şekilde ön plana çıkıyor. Adeta boy veriyor. Sürekli tehlikeli sularda yüzüyor, ayrı bir konu ama sürekli boy veriyor. Ben buradayım diye. Amerikalılara buraya geldiğinde ya da buradaki aracılar üzerinden sürekli işte ben sizin yanınızdayım mesajları veriyor. Amerika'da bir kendi lobisi olduğunu not ediyor ya da o şekilde Türkiye'ye aktarıyor. Türkiye'ye gidiyor, Amerikalılar işte beni önemsiyor deyip Erdoğan üzerinde bir çeşit lobi yapıyor, bir çeşit boy gösteriyor. Yani hani aslında Öcalan da böyle yapar. Öcalan da zaman zaman kendini ortaya atar. Ben çok önemliyim, bakın ben buyum, bensiz bir şey yapamazsınız mesajları verir. Hulusi Akar'ın bu çıkışları bana hep onu çağrıştırıyor. İşte ben önemliyim, hani boy vererek varlık göstermeye çalışıyor. Sarayın hoşuna gidecek laflar etmeye çalışıyor. Ama öbür taraftan Washington'a geliyor ya da işte Washington'da temaslarında hep diyor ki ya ben sizin yanınızdayım, bakın idare edin. Ben bir şekilde bu işi halledeceğim. Bir şekilde bize zaman verin falan deyip iki tarafı da idare etmeye çalışan bir politika izliyor. Bunu yine gördük. Birkaç gün önce Mahmut Övür'le Sedat Ergin'e konuşmuş. Uzun uzun işte S-400'le ilgili Girit modelinden bahsetmiş. İşte ihtiyaç halinde açarız, kullanırız, her zaman kullanacağız diye bir şey yok gibi. Hayli komik laflar etmiş. Gerçekten komik. Yani füze sistemi kuruyorsunuz. Ya her zaman kullanacağız diye bir şey yok. Zaman zaman kullanırız diyor. Garip bir tanım. Ve S-400'lerle ilgili işte Girit'teki S-300 örneğini vermiş. Hani nasıl olsa havuz medyasında kimse Girit'teki S-300 hikayesini bilmediğinden önemli bir şey söylüyormuşum gibi davranıyor ama Amerikalıların o konudaki tavrı da son derece net. Ne Girit'i ne S-300'ü böyle bir konu tartışma dahil değil diyorlar. Yani böyle bir tartışma yok. S-400'lerle ilgili durum çok net. Hatta geçtiğimiz günlerde Amerika'nın Ankara'daki büyükelçisi de dedi ki ya bizim ne YPG'de ne de S-400'de politikamız değişmedi. Durumu son derece net dediler. Yani Hulusi Akar'ın hani sarayın hoşuna gidecek laflar söyleyip işte havuz medyasında hoşa gidecek laflar söyleyip bir bakıma politik yatırımlar yaptığı açıklamaların Amerika'daki karşılığı da bu. Amerikalılar da çok ciddiye almıyorlar. Çünkü bu konudaki tutumları, tavırları son derece net. Hele hele bu mektuptan ve yeni kongre yapısından sonra Biden'ın işi daha da Erdoğan açısından sıkıntıya girdi diyebiliriz. Çünkü hani kongrede belki başka türlü bir hava olsa, biraz daha yumuşak bir hava olsa Biden belki çok daha agresif politikalar takip etmeyebilirdi. Ama artık kongrenin baskısını da üzerinde alacak. Zaten kendi vaatleri var, kendi kafa yapısı, mindset'i buna uygun. Yani Türkiye'ye yönelik bir takım zaten rezervleri var. Türkiye'de çok iyi tanıyor. Yıllarca gelmiş gitmiş. 50 yıllık bir siyasetçi. Senatoda yıllar boyunca Dış İlişkiler Komisyonu'nda, Adalet Komisyonu'nda çalışmış vesaire. 8 yıllık başkan yardımcılığı var. Böyle bir tablo var. Bunun karşısında da popülist politikalarda zirveye çıkmış bir Ankara var. İşte düşünün, yani reform yapıyoruz, 3 ay oldu. Düşünün, Berat Albayrak ortadan kaybolduktan sonra gündemi değiştirmek için hemen bir reform paketi ortaya atıldı. Tam 3 ay geçti. Hala reform paketine dair hiçbir şey ortaya çıkmadı. Bir anayasa ortaya atıldı. Yani sürekli böyle Avrupa'ya, Amerika'ya bir zamana oynama yönelik, işte S-400'lerle komisyon kuralım vesaire falan gibi söylemlerle sürekli bir topu sahaya yayma, oynama tarzı var. Ama hani Washington'daki havayı aktarma açısından söyleyeyim. Washington artık icraat görmek istiyor ve Türkiye'nin antidemokratik eylemlerinin, özellikle basına, akademiye, üniversitelere, siyasilere yönelik baskıların, sivil topluma yönelik baskıların son bulması yönünde ciddi bir kararlılık var. Dediğim gibi bugün yaşanan mektup, bugün ortaya çıkılan mektup aslında yeni dönemin önemli sinyallerinden bir tanesi. Bir diğer nokta şu, Kürt meselesi konusunda Ankara'nın yine paralel bir evrende yaşadığının delili de bu Hulusi Akar'ın son açıklamasında gözüktü. Diyor ki Hulusi Akar, Amerika YPG'yi desteklemeyi bıraksın, biz S-400'leri pazarlığa açabiliriz, konuşabiliriz tarzında. Bu konuda yani sarayın hoşuna gidecek laflar söyleyerek, boy vererek varlık göstermeye çalışıyor Hulusi Akar ama Amerika'daki tablo hiç öyle değil. YPG konusunda Senato'da çok net bir tavır var. Artı Amerikan yönetiminde de YPG'yi iyi tanıyan, yani hem Brett McGurk hem Lloyd Austin gibi önemli isimler, daha önce bu sürecin içerisinde aktif rol almış isimlerden bir tanesi daha güçlü pozisyona geldi. Orta Doğu ve Kuzey Afrika koordinatörü oldu Ben McGurk, Brett McGurk and Lloyd Austin de Savunma Bakanı oldu. Lloyd Austin Hulusi Akar'ı şahsen tanır. Daha önce pozisyonu itibariyle tanır. Bu ara parantez içinde söyleyelim. Lloyd Austin ile ilgili Hulusi Akar bir tebrik mektubu göndermiş ama henüz herhangi bir cevap alamamış. Herhangi bir telefon da alamamış. Bu da ilişkilerin ne kadar kırılgan olduğunun da bir başka göstergesi. Yani Ankara işte şart koşup YPG ile ilgili şöyle yaparsanız biz de bunu böyle yaparız diyor ama Washington'da bu konuda bir farklı bir adım atması mümkün gözükmüyor ya da en azından bu konudaki duruşu çok net olan insanlar, daha önce Erdoğan rejiminin hedefine gelen, ya düşünün Erdoğan rejiminin bir takım hakim savcıları ABD yönetiminde daha önemli pozisyonlara gelen insanlarla ilgili davalar açtı. Onlarla ilgili tutuklama, gözaltı ya da soruşturma falan açtı. Yani böyle bir tuhaflıkla karşı karşıyayız ve bu yönetimin bu düşüncedeki yöneticilerinin Türkiye'nin ortaya attığı işte YPG ile ilgili şöyle yapın yoksa biz böyle yaparız tarzı yaklaşımlarının da çok karşılık bulacağını beklememek lazım. Özetlemek gerekirse bugün Türk-Amerikan ilişkilerinde yine önemli bir gündü. Hem Demokrat hem de Cumhuriyetçi 54 senatör, düşünün 100 üyeli bir yapı senato ve çok güçlüdür senatörler, 6 yıllığına seçilir ve siyasetin önemli aktörleridir Amerika'da senatörler. Bu isimler bir partizan olarak, yani partiler üstü bir mektuba imza atıp bir konsensusla Joe Biden'ı Türkiye konusunda, insan hakları ihlalleri konusunda adım atmaya çağırdı. Bu Türk-Amerikan ilişkileri zaten sorunluydu. Zaten Trump döneminde Erdoğan'la Trump arasında sıra dışı damatlar üzerinden, lobi şirketlerinden, Rus oligarklardan, ne bileyim Putin'in arkadaşlarından döndürülen tuhaf ilişkilerin yerine farklı bir ilişki modeli geliştirmek istiyor Joe Biden ve Senato'nun bu mektubu Joe Biden üzerinde de baskı oluşturacaktır. Buradan şunu beklemek lazım. Yani Türkiye Amerika'daki havayı doğru okursa, demokratik yöntemlerle, demokrasi, antidemokratik uygulamalardan vazgeçer, politik konularda insan hakkı ihlalleri konusunda farklı yönde adım atarsa Amerika ile ilişkilerin düzelmesi mümkün. Ama şu ana kadarki gelişmeler Erdoğan'ın ve AKP kurmaylarının söylemlerle süreyi zamana yayarak, topu zamana yayarak durumu kurtarmaya çalıştığı yönünde. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek? Şu andaki gelişmeler dediğim gibi Amerika'da çok güçlü bir rüzgar var. Biden yönetimi yeni dönemi demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, azınlık hakları ve benzeri konularda tüm dünya çapında bir restorasyon süreci olarak benimsiyor ve ben bunun Türkiye'de çok güçlü yansımaları olacağını düşünüyorum. Çünkü Washington'da hem Beyaz Saray hem Dışişleri hem Amerika Senatosu, Amerika Temsilciler Meclisi, yani bir bütün olarak karar yapıcıların hepsi aynı konuda ittifak etmiş vaziyetteler. Bu ittifakın, bu kararlılığın da dediğim gibi Türkiye'deki insan hakkı ihlalleri, basının durumu, siyasilerin durumu konusunda pozitif yansımaları olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki yayında görüşmek üzere.